Ben foto muhabirliğine baba mesleği olarak tabii başladık. Fakat ben tabii istemiyordum öyle bir şey. Tabii mecburen işte erkek çocuktur, babasının yanında çalışır. Hafta sonları babasının yanında çalışır. İşte okullar tatil olur, babasının yanında çalışır. İşte biz de öyle çalışmaya başladık babamın yanında. E, Fakat işte ben daha çok e, mühendis veya mimar falan olmak istiyordum. Yani böyle bir e, gazeteci veya foto muhabiri olmak istemiyordum. Ama tabii şartlar bunu e, öngördü. E, işte yüksekokula yazıldım. O da devam mecburiyeti olmadığı için e, işte akşamları oraya gidiyordum. Akşamcıydım. İşten çıkıp okula gittiğim zaman köşeden bakıyordum. Eğer okulda toplum polisi varsa girmiyordum. Ki sabahtan beri içinde toplum polisinin içindesin, olaylardasın, bilmem neredesin. Ama işte o, o, o nedense okul şeyinden e, ürküyorduk e, şeye. E, sonra işte devam devam yanında çalışmaya devam ettik. E, okulda hem okul hem iş falan. E, orada işte bir sürü e, yani pazar günü ben çalışıyorum. Babam pazar günü izinli, ben pazartesi izinliyim. Ee, ve işte hafta sonları da maç var. Ee, maça da gidiliyor. Tabii Ulus Gazetesi var o zaman. Ulus Gazetesi spor sayfası var. Ee, şimdi maça gidiyorum. Leica makinem var. Ee, elli milimlik objektif var. İşte kale arkasında bekliyorsun ki top gelsin de çekelim diye. E işte zaten en fazla yedi sekiz kare fotoğraf çekiyorsun. O da doğru düz bir şeye benzemiyor. Fakat bir e, teleobjektif var. yüz otuz beş milimlik. O da çelik dolap var. Orada duruyor. Onun da anahtarı babamda. Yani e, isteyemiyorsun. Birkaç defa istedim, vermedi. E, daha sonra anahtarı araklayıp e, objektifi aldım. Masanın çekmecesine sakladım. Pazar günü gittim işte maçta enstantaneler çektim. Yakın plan falan filan. Güzel şeyler oldu. Sonra işte gazete e, kullandı e, spor sayfasında böyle büyük büyük e, o hareketli falan fotoğrafı. Pazartesi günü ben izinliyim. E, pazartesi günü de babam gitmiş gazeteye. İşte istihbarat salonunda e, herkes konuşuyor. Baba, baba Hüseyin abi demiş işte bak işte ne güzel spor sayfası şenlendi. Güzel güzel fotoğraflar oluyor bilmem ne. Babam da spordan pek anlamaz. Çevirmiş bakmış spor. Ya bu normal o objektifle çekilen fotoğraflar değil, teleyle çekilen fotoğraflar. Bu nasıl bu? Evi arıyor telefonla. Ben çıktım. Çabuk gel dedi. Ha dedim, ayvayı yedik biz. Yani gittik gazeteye. Gazeteyi fırlattı önüme. Bunlar ne dedi? Şimdi bir şey diyemedim ki normal objektifle çekildi desem anlayacak tabii yani. İşte teleyle çektim. Sen teleyi nereden buldun dedi. E işte yani öyle böyle falan derken işte biraz anlattık. E, dedim aldım öyle yaptım, ona sakladım falan filan. Neyse bir fırça yedik.
Gazeteden e, gönderildik o gün. Zaten izinliydim. Sonradan e, aradan bir, bir iki hafta geçti. Baktım objektif masanın çekmecesinde duruyor. Kendisi e, koymuş. E, hani ben vermiyorum ama sen al hesabına. E, öyle bir e, sonra e, yani nasıl diyeyim, e, kimsenin haberi olmadan anlaşmalı bir şey şekilde <laughs> ben objektife <laughs> sahip oldum yani.